Geçenlerde poliklinikte lazerle katarakt ameliyatı yapabiliyor musunuz diye bir soruyla karşılaştım. Bunun üzerine bu videoyu çekmek istedim. Lazerle katarakt ameliyatı yapılır mı? Aslında biz katarakt ameliyatını yaparken kullandığımız yöntem fakoemülsifikasyon yöntemidir. Sadece 2.2 milimetrelik bir girişle yapılır ve ultrasonik dalgalar kullanılarak katarakt haline gelmiş mercek parçalanır, vakumla alınır ve yerine yapay mercek koyulur. Peki hiç mi lazer kullanılmaz? Aslında ana giriş yerini açarken ve merceğin önündeki zarı yuvarlak olarak keserken lazer kullanılabilir. Bu sadece ameliyatın başlangıcındaki ilk iki basamaktır. Diğer türlü biz onları normal el yordamıyla da rahatlıkla yapabiliyoruz. Lazeri bu basamaklar dışında katarakt ameliyatında kullanmıyoruz. Biz bunu fakoemülsifikasyon yöntemiyle tamamlayıp yapay merceğini koyup ameliyatı sonlandırıyoruz. Eğer fakoemülsifikasyon yöntemiyle ilgili çok daha detaylı ve uzun bir video izlemek isterseniz açıklamalarda bulunan YouTube linkine tıklayabilirsiniz.